Şimdi tablonun biri K santim kenarı, diğeri 2K santim, diğeri de 3K santimmiş ve bunlar yan yana gelmiş. Şurası K, burası 2K, burası da 3K. Tamamı 19K değil mi? Ben 19K'dan bunların toplamını 3, 2 daha 1, 3, 2 daha 5, 5, 1 daha 6. 6K'yı çıkarttığımda ne bulurum? 19'dan 6 çıkarırsam 13K bulurum değil mi? O zaman benim şıklarda aradığım şey 13'ün katı olacak değil mi? Burada 13'ün katı var mı? 91 gördüğümüz sayı 13 çarpı 7'ye eşittir değil mi? O zaman ben K yerine 7 yazsam bunu sağlayabilirim değil mi? Onun için A şıkkı gider. Devam ediyoruz. Şuraya K desem, şuraya da K diyeceğim. Ondan sonra şunlar 2K'ya 2K olacak. Burası da 3K olacak. Peki bunların toplamı ne? 3, 2 daha 5, 5, 2 daha 7, 8 ve 9. O zaman 19K'dan 9K'yı çıkarıyorum ve 10K çıkıyor değil mi sonucum? O zaman benim aradığım bu defa 10'un katı var mı yok mu ona bakıyorum. 70 görüyorsun. K yerine ben 7 yazdığımda 7 kere 10 70 oluyor mu? Oluyor. O zaman C şıkkı da gider değil mi? Bana olmayanı soruyor. Şimdi diğerine bakıyoruz. Diğeri de ne? Şurası K, burası K. 3K, 3K, 3, 3 daha 6, 7, 8, 8K. 19K'dan 8K çıkarırsam ne kalır? 11K kalır. O zaman şimdi sırada ne var? 11'in katı var. Ben yine K yerine 7 yazdığımda 7 kere 11 77 olacak. Bu da olmayacak. Bu da olmadı. Bu da olmadı. O zaman olabilir yani bunlar olabilir. 63 olamaz diyebiliriz.